Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milli çiçeğinin, dikenler tacı çiçeğinin keserek kestiğiniz daldan nasıl çoğaltım yaparsınız? Kestiğiniz dal geride kalan dalda nasıl bir sonuç olması gerekiyor? Bunları anlatacağım bu videomuzda. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız, aramıza katılırsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Şimdiden aramıza katılacak, kanalımıza abone olacak olan arkadaşlarımıza beğeni butonuna da basarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum sizlere. Bu görmüş olduğunuz dalı keseceğim ama şimdi şöyle sürpriz, altta ne ile karşılaştım. Böyle bir arı ya da işte arı e, kanatlı bir böcek diyelim. Kozasını bırakmış ve içerisinde yavrusu var. Ama yavru orada yaşayamamış, ölmüş durumda. Şöyle o kozayı da oradan hemen temizleyip atalım. Pamuğu, yani kozası oluyor diyelim ona. Bakın burada kurumuş, ölmüş. Ben de şimdi fark ettim video içerisinde. Onları da temizledik. Başka yapraklarda var mı? Hemen onlara da şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Ardından çeliğimizi keseceğiz. Evet, başkasında yok görünüyor. Evet, sadece bir adet de var. Arılar yaz geldi mi uçuşuyorlar. Muhtemelen yazın yapmışlar. Bizse artık ilkbahardayız. Yani beş altı ayı geçmiştir. Hemen makasla şöyle toprak zeminine yakın yerden kesiyorum. Çünkü altta kalan daldan yeniden buradan en az iki üç adet dal vermesini bekliyoruz. Neden kestiniz bu bitkiyi derseniz iki buçuk üç yıldır bu boyda çok fazla büyümüyor, çok fazla uzamıyor ve dal vermesi mümkün değil. Tek dal uzadığı için yanlardan kol dallar vermiyor. Kesiyorum ki yan dallar versin ve e, daha da gelişsin. En az bir gün bekleyeceğiz artık. Bir günün ardından dikime geçeceğiz arkadaşlar. Evet, bir buçuk gün falan bekledi arkadaşlar. Milli çiçeğimiz, dikenler tacı çiçeğimiz artık dikime hazır. E, dikerken ne yapacağız? Hemen video içerisinde bunu da göreceğiz arkadaşlar. Yani kesmekte hiçbir sakınca yok. Milli çiçeğine keserek çoğaltabilirsiniz. E, kestiğiniz geride kalan o sap, yani yapraksız olan kısımdan çok güzel geri dönüşümler alırsınız. Daha önceki bitkilerimde ben de yapmıştım. Yeni e, tekrar bu işlemi yapacağım. Sizlere sormuştum hikaye kısmında. Birçok arkadaşımız kesin diyenler oldu, kesmeyen diyenler oldu. Kesin, ben kestim, çok güzel sonuç aldım. iki üç dal birden verdi diyenler oldu arkadaşlar. Yani kesebilirsiniz, hiç endişe etmeyin. Hemen toprağımızı hazırlıyorum. Şöyle küçük saksı tercih edin. Gerekirse pet bardaklar dahi kullanabilirsiniz ilk etapta köklenmesi için bitkilerinizi çelikten ya da yapraktan çoğaltım yaparken.
Hemen altına şöyle minik minik kendi dikenleri var biliyorsunuz. O dikenleri kestiriyorum ve dikenlerin olduğu kısımdan kök vermesini bekleyeceğiz toprak içerisinde. Hafif hafif böyle çizikler atıyorum gibi ama e, o diken olan kısımlarını kesiyorum. Dikensiz kısımlarda da böyle küçük kabuğuna çizik attırıyorum ki oralardan kök versin, bitki daha hızlı bir şekilde tutunsun diye. Evet, kesilerimiz hazırlanıyor. Şöyle elinize de batabilir dikenler. Bu işlemi yaparken dikkat edin. Ben de ilk denememde oldu. Hemen toprakla buluşturacağız. İlk diktikten sonra su vermeyin. Yaprak dökebilir. Gayet normaldir. Yaprak döktü diye ben daha öncelerden hemen aldım, söktüm, baktım, kontrol ettim. Tabii ki bitki köklenmiş. Tekrardan aynı saksısına dikim yaptım. Ve bitkiyi yerinden bir defa havalandırmış oldum. Sizler yapmayın bu işlemi. İlk etapta sulamayın. En az iki üç gün sonra yeni diktiğiniz fideyi sulayıp e, gelişimini toprak kurudukça su vermeye devam edin. E, eski anaç neredeyse bunu da aynı yere koyup bakmaya devam ediyorum. Umarım faydalı olmuş. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda ve bu güzelliğin bol dallı videosunda görüşmek üzere. Videomu beğeni bırakmayı, kanalıma abone olup aramıza katılmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.